Trendyol Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig Playoff yarı final ilk karşılaşmasında Bandırmaspor, deplasmanda Boluspor'u 4-1 gibi net bir skorla mağlup ederek büyük bir avantaj elde etti. Yeni Sakarya Atatürk Stadyumunda oynanan mücadelede rakibine oyun üstünlüğü kuran Bandırmaspor, 23 Mayıs Cuma günü saat 16'da kendi sahasında oynanacak rövanş öncesi moral depoladı. Maç ve Bandırmaspor'un performansını değerlendiren eski milli kaleci ve spor yorumcusu Hüseyin Çeri, Bandırmaspor'un son yılların en iyi futbolunu sergilediğini belirterek, gerçekten Bandırmaspor bileğinin hakkıyla net bir skorla sahadan ayrıldı. Son yılların en iyi oyununu oynadılar. Bu futbol herkesin gurur duyduğu bir tablo ortaya çıkardı. Boluspor sıradan bir takım değil ama Bandırmaspor tüm oyuncularıyla dört dörtlük bir performans sergiledi dedi.
Evet, gerçekten Bandırmaspor bileğin hakkıyla net bir skorla yarı finale geldi. Her şeyden önce şunu belirtmem lazım. Son yılların, bu yılın değil, son yılların en iyi futbolunu oynadı ve bu oyunla birlikte de gerçekten hiç beklemediğimiz ama herkesin gurur duyduğu bir Bandırmaspor'u izledik ve bu sonuçla 4-1 gibi net bir skorla sahadan ayrıldık. Boluspor gerçekten sıradan bir takım değil ama Bandırmaspor iyi hazırlanmış. Futbolcular görevlerini 1 numaradan 11 numaraya kadar herkes gerçekten dört dörtlük bir oyun sergiledi. Herkes görevini yaptı. Tabii burada hocayı da ben eleştiriyordum. Ama burada da gerçekten değişikliklerde de hoca doğru bir hamle yaptı. Ve yarı finalde şu an Cuma günü Boluspor'la kendi sahamızda bu maçın rövanşını oynayacağız. Bandırma'nın kaybetmesi için Bolu'nun 5-1 gibi net bir skorla ayrılması gerekir. O da çok zor. Ben teknik heyetin, futbolcuların bu bilinçle sahaya çıkacaklarına inanıyorum. Çünkü maç 0-0 düşünülerek sahaya çıkılmalı. Ben kolaylıkla maçı alıp Karagümrük'le final maçını oynayacağımıza inanıyorum. Ben bu futbolu sergileyen futbolculara, teknik heyete ve yönetime gerçekten şükranlarımı sunuyorum. İşte Bandırmaspor dediğimiz bu. Ben uzun süreden beri hep söyledim. Evet, Bandırmaspor gerçekten aksayan yönleri var. Ama Bandırmaspor uyum sağladığı zaman da karşısındaki takım kim olursa olsun yenebilecek güçte. İşte son maçta bunu gösterdi. Şimdi Cuma günkü saat 4'te Bandırma Stadı'nda oynayacağımız maçı bekliyoruz.